Kalkan dakika sal onu. Bak bilediğim Belpe Pires var ya Belpe. Hazır. Onu bir tur teklememiz lazım arkadaşlar. Sabah dikkat edin. Saptan sonra döneceğiz isme. Sabah da Kureni al. Kureni al. Sabın daha saniyeleri var. Al Kureni hazır. Billy Pires hazır. Billy Pires hazır. 3, 2, 1. Billy çabuk tekle. Çipi çekersin. Billy tekle kanka. Sen Billy tekle teklersin Billy. Billy teklersin. DB Malis yok bende. Beni kesemezler şu an. Billy darla Billy. Billy darla fokuslu Billy.
Dikkat et uzak.
Sabah dikkat et.
Çık çık çık.
Sabah dikkat et bak. Toru değil sabah dikkat etmeniz lazım. Hazır lan Billy'nin kafasına doğru geliyor.
Aldım oğlum, yamaç ölmeyeceksin.
Mesela.
Tam sabattım içine sabattım sabattım sabattım. Billy hazır bir daha. Billy 1, 2, 3. Hazır Billy DB'yi al.
Atabey kürünü aldım.
Hazır Malis. Hazır Malis var Billy'de. Billy'de Malis var. Toplan aldım. Toplan aldım. Geri çıktım.
Kür geldi, kür geldi. Bırak bırak.
Geri çık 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 çık. Charmelo çık.
Şerban'ın kürünü aldım ben sana.
Charmelo çık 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 çık. Aldım Beklongan'ı. Hazır isim değiştir. Belediye hazır. Vargo 1, 2.
Evet.
Vargo hazır.
Doldur doldur.
Vargo. Vargo DB'li. Hazır Vargo Malis'i Billy. Billy tekle Billy tekle Billy tekle. Şimdi durma kuleye.
Çık çık çık.
Sakın durma. Sakın durma. Aldım kuleni. Çok güzel hazır. İçine sap geliyor. Digaragonu tut. 1, 2. Belediye hazır. Şimdi DB'si düştü. Bende.
Atıyoruz kürünü aldım mesela.
Bende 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 bende. Tamam atmadı atmadı. Aç dedim sadece aldım onu. Aldım onu. Geri çık geri çık geri çık.
Diye kürünü aldım mesela.
Tamam, geri çık geri çık geri çık. Adios durma adios durma. Aldım tek longanı. Aldım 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 aldım. Bir tur küçüldüm. Elim bende olsun. Emre elim bende. Çok güzel. Geri çık. Vark var. Bilediğim 1.
Kürün bende.
Billy 2. Hazır Billy. Hazır Billy DB üstüne Malis düş. Hazır Malis düştü. Malis de var. Malis de var. Malis de var.
Ben de bak, ben de bak.
Fatih çık Fatih çık Fatih çık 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 çık. Kill verme. Hazırlan hazır.
Benim başıma bir tane asas geliyor.
Billy var hazır. Billy var hazır. Billy var hazır. Süperli. Billy var hazır Malis.
Şerban'ın kürünü aldım mesela.
Billy var Billy var. Arif Arif içine.
Doldur.
Arif hazır DB'si var. Hazır Malis'e düştü. Teklersin. Kalkın işlemez sana.
Çek.
Beni çekersin kanka durumu. Aldım.
Aldım seni.
Tamam al beni al beni. Çık.
Another'ı da aldım ben.
Çık çık. Hazır.
Diğerinin kürünü aldım ben.
Ayvayz hazır. Ayvayz arkada CC presleri. Bak sabatıyorum içine. Ayvayz'da bekleyeceksin.
Tamam geldiler geldiler. Gir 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 gir.
Ayvayz hazır. Ayvayz hazır. Ayvayz hazır DB'li. Ayvayz hazır Malis'te. Ayvayz hızlı tekle. Ayvayz hızlı tekle. Ayvayz hızlı tekle. Bul Ayvayz'ı hazır. Kafasına torment gel. De toru var, toru var, toru var, toru var, toru var, toru var. DB'nin elini izliyorum şu an eli boşta.
Ben senin kürünü aldım.
Boşta helde. Helde magesine koş, magesine koş, magesi en sağda, en sağda gel. DD'sini kapat. Ayaklandır. Süper var. Kule almanız lazım. Kuleye gelsin bana kule gel.
Ben Kürün bende, kürün bende.
Tamam aldım kulemi. Kulemi aldım, kulemi aldım. Yürü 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 yürü. Beyler Belbe bir DB'leri hazır. Helde atlarken yakalandı DB'li.
Atıyorsun kürü bende.
Hazır bir Malis. Malis var, Malis var, Malis var. Sabattım, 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 sabattım.
Abi tek yediği zaman sıkıntı yok.
Aldım onu. Aldım yavaş çık. Aldım. Aldım aldım. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Bilediğim asas hazır.
Diye Another diye kaldı orada.
Bilediğim asas hazır. DB'li.
Evet.
Hazır Billy DB'sinden attım. Malis'i var Billy'nin. Tekle hızlı. Hızlı tekle Billy. Tekle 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 tekle. Tekle aldım onu. Aldım onu aldım. Aldım lan. Bilediğim var hazır. 3 2. Hazır şimdi DB'si düş. DB'si düş. DB'si düştü. Hazır Malis'i düş. Çarmelon'la Atabey kendinize kuralım kardeşim. Devlet değilim. Her şeyi benden beklemeyin. Sabattım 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 sabattım. İstiyorsun bekliyorsun hazırlan. 3. Üstüne koş 2. Billy'nin hazır DB'si var Arif. Arif Billy'de DB üstüne Malis var. Beni çek Emre. Emre çek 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 çek. Kurem hazır.
Kürün bende, kürün bende, kürün bende.
Minor tut minor tut minor tut minor tut minor tut minor tut minor. Emre bir daha Emre çok güzel aldım onu. Çıktım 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 çıktım. Bilediğim hazır. Bilediğim hazır. Bilediğim kör at.
Atlas'ın kürü bende.
Varyo'yu kör at bekle. Varyo'yu kör at bekle. Aldım Atabey tek lonkan. Atabey aldım. Çok güzel. Hazırlan Dikaragon'a 1, 2, 3. Dikaragon DB'li. Dikaragon bekle kör attı.
Ya DB'yi yine alacağım.
Çık, çık, sabah kureni al. Sabah kureni al. Sabah kureni al. Allah razı olsun. Gel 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 gel. Gel böyle geri gel geri gel. Bir tık bekle. CC yok Sofim be. Hazırlan.
Gece o yok ya.
Gel böyle gel.
Orada da yok. Mage var onlarda yani şu an şey. Yan parti olmasa kesemeyiz zaten.
Anlamadım dur.
Çok şey oluyor.
Gel böyle gel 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 gel. Attım tormentlerini bir tur. CC'leri kalksın.
Abi bence oraya TP etme at tohum.
Ayvayız yok kesemez. Küçüldüm kanka bitti.
Oraya TP at.
Küçüldüm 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 bekle.
Bu kadar uzak durma.
Hazırlan hazırlan hazırlan.
Ne?
Aldım sürüm ben.
Led de var, led de hazır. Arif yakınlaş. Arif at da atarım.
Hazır hazır ben ondayım.
Bekle kuleyi al. Kulenizi alın. Kulenizi alın. Billy Arif Billy'nin içine gir. Billy'nin içine gir Arif elim bende olsun. Çek beni.
Aldım seni, gelmedi çarın. Lak.
Billy süper. Çek
Abi çektim, gelmiyor mu?
beni. Çek.
Alo.
Emre Emre Emre.
Tamam.
Çek artık.
Diğerini kürünü aldım.
Abi lak, alo.
Hadi sen alamadım. Yürü. Myron açacaklar.
Çek kanka.
Myron kürün bende, kürün bende.
Lak yok bende.
Abi laktayım. Lak sesim geliyor mu sesim? Alo.
Geliyor geliyor.
Aldım Okan. Aldım aldım. Bende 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 bende.
Hocam kürün bende, kürün bende, kürün bende.
Minor bende. Minor bırakma. Minor bırakma. Minor bırakma kanka. Sakın minor bırakma. Bırakma
Kürün
Kür bende, kür bende.
bırakma bırakma. Emre bir daha, bir daha Emre bir daha bir daha bir daha bir daha Emre Emre tut. Bırakma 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 bırakma.
Kürün tekrar bende.
Aldım onu aldım. Bilediğim masasına vurun. Dikaragona vur. Dikaragona vur. Ben de Emre. Emre bir daha.
Ben de aynı yere koşma. Terse koysan sen alacağım ya.
Tersim tersim tersim. Hazırlan hazırlan.
Gör, ben süperliyim ben.
Hocam senin kürün bende. Magic kürün bende.
Bilediğim var debeli. Bili var debeli. Bili asas. Bili asas oyna. Bili asas. Dikaragon oyna.
Bende hepsi bende.
Dikaragon'u Dikaragon'u bul. Dikaragon'u bul. Toplu.
Hepsi bende.
Adam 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 adam. Toplu onu aldım. Toplu onu aldım Emre. Emre kaç hazır. Sabattım sabattım. Beyler hep beraber parti başkanı piri tutuyorsunuz.
Mage'in
Billi. Ben de var.
Aldım seni. Aldım aldım aldım.
kürün bende, kürün bende, kürün bende.
Sana bir kür attım. Çok güzel aldım onu aldım. Billi'ye koş. Billi'ye koş. Billi'ye koş. Billi'de torment geldi.
Evet oldu.
Billi'de torment var. Billi'de torment. Toplu on geliyor.
Eminim attım ona.
Toplu onu aldım. Charmeleon kaç aldım.
Servan'ın kürünü aldım.
Toplu aldım. Billy Pires bir daha 3 2. Billy Pires'i göreyim abi. Billy Pires'i göreyim seni. Billy Pires DB var.
Evet.
Billy Pires hazır Malis düştü.
Oğlum yamaç gidecek.
Billy Pires'i bırakma. Billy Pires'i bırakma. Yamaç dikkat et.
Bitti.
İçeride sana seni doldurabilir. Toplu onu alıyorum Arif. Toplu onu aldım. Değdi sana. İsim değiştir. Ayvay şimdi CC'lerini Billy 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 hazır. Hazır Billy'de var.
Servan'ın kürünü aldım mesela.
Hazır Billy'de Malis var. Atamadım ben de. Eli bende, eli bende, eli bende. Bir tur tersiyim, tersiyim, tersiyim Emre eli görürsün.
Hocam kürün benim.
Şimdi hazırlan, hazırlan, hazırlan.
Sen değil mi?
Subside geliyor işte. Subside attım. Çok güzel.
Kürün bende. Kürün bende.
Çek, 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 çek. Çok güzel. Hazırlan. Şimdi beyler isim değiştireceksiniz. Bak bekle, bekle arkadayım, arkadayım. Gel, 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 gel hazır. Bekle, arkadayım. Bir tur bekle, bir tur bekle, bir tur bekle. Bir tur bekle, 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 bekle. Bak en solda Billy geliyor ya. Billy hazır 3, Arif Billy hazır 2.
Evet. Evet.
Hazır Arif Billy'ye şimdi tekle. Billy tekle. İçeri gir Arif.
Kör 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 kör.
Kör.
İsim değiştireceğiz, isim değiştireceğiz. Geri çık, geri çık, bekle küçüleyim.
Kör.
Küçüldüm, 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 küçüldüm. Bekledim, bekledim.
Şarman
Nefer 21 ne dedin sen, anlamadım.
Hazırlan, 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 hazırlan. Şimdi bilediğim Lette var ya Lette.
Yamaç.
Lette'yi biledim arkada Arif.
Evet. Evet onu
Hazır, bekle. 3, 2, Lette hazır, Lette hazır, Lette hazır, hazır, hazır Arif Billy. Arif Billy'ye dön. Dön Kareli Dragon'a, devam Arif dön. Çok güzel. Geç. Tamam sabattım, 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 sabattım. Aldı çık.
Arif acil partiden çık geri gir.
Geri çık, geri çık. Süperliyim, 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 süperliyim. Süperliyim, süperliyim. Arif hızlı ol, Arif hızlı ol. Çık partiden. Arif.
Aldım şunu.
Çok, Arif çık partiden 2 dakika. Arif çık, çık, çık.
Oğlum bende bir şey yok. Bende bir şey yok. Bende bir şey yok.
La bende bu.
Tamam, tamam.
Ha, tamam şimdi düzeldi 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 tamam düzeldi.
Tamam, tamam, tamam. Hazırlan. Bilediğim hazır. Bekle. Dikaragon 3, Dikaragon 2 hazır. Tut bekle. Dikaragon'u tut bekle hazır.
Arif'e gidecekler. Arif'e ki vazgeçti.
Dönüyorsun. Bırak, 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 bırak. Charmeleon geri çık. Sabattım, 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 sabattım. Bekle. Şimdi en sağda bak. En sağda bekliyorsun, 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 bekliyorsun.
Evet.
9'u, 9'u, 9'u biledim. Lette hazır, Lette 3, Lette hazır.
Evet.
2, Arif Lette hazır. Süperi düştü. Lette'nin hazır Malis düştü Billy'de. Billy tekle tekle teklersin. Süper üstüne Malis'i kaçamaz. Aldım o çık. Çık Billy'yi çek. Aldım o çık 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 çık.
Sen kralsın abi.
Geri çık, geri çık. Bir daha sırtla. Sırtla, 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 sırtla. Bırakma, bırakma, bırakma.
Atanın kürünü aldım.
Hocam kürün bende sen dur.
Bırakma, bırakma. Bilediğim 12, at bir kör, at bir kör, at bir kör, at bir kör.
Körüm açık arkaya. Attım, hepsi kör, hepsi kör, hepsi kör.
Ay vay ay vay ay vay ay vay. Billy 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 debeli Billy Malis'te. Billy tekle, Billy çabuk tekle, çabuk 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 çabuk. Reyle bulun, Reyle bul, Reyle bulursun, Reyle bulursun. Fatih, Fatih dikkat et kendine. Hazırlan, arkadayım, arkadayım, arkadayım. Ayvaz, ATB'yi çek, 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 çek.
Arkanızda geldi, dikkat edin.
ATB'yi aldım, aldım, aldım.
Aldım aldım aldım, ölmeyecek ölmeyecek ölmeyecek.
Çok güzel. CC'ler öldü, CC'ler öldü, CC'ler öldü.
Emre, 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 emre.
DB, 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 DB. Birliği bırakma, birliği bırakma. Bende süper var. Birliği bırakma.
Aldım seni, öldüm, aldım aldım aldım, ölmeyeceksin.
Aldım kürünü, aldım kürünü.
Arif, Arif, Arif buraya çok güzel. Almadın, almadın, ben aldım Arif, ben aldım, al.
Tamam aldım, aldım, aldım.
Digaragon 3, 2, 1. Birli DB'li Allah dostlar hazır Malis.
Adios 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 adios, öldü.
Le birli birli teklemen lazım. Çık. Çık çık. Bu içerideyse çık. İçeride mütabık kalma. İçeride mütabık kalma. Çık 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 çık. Hazırlan, sabatıyorum, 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 sabattım, sabattım. Bir daha geri çık. Birli de bekle 3, birli de bekle 2, birliği sal, birliği sal, birliği sal. Hazırlan 9'luyu bekle, 9'luyu bekle, 9'luyu lette hazır, lette 3, lette hazır bekle. Küçüldükten sonra isim vereceğim. Hazırlan, bu, göremiyorlar. Hazırlan birli de Arif. Arif birli de hazırlan 3, Arif birli de hazırlan 2, Arif birli arkada. Arkada yılanladım kendimi Arif. Birli 3, 2, 1. Birliğinin süperi düştü. Arif dikkat et. Birli süperli, birli süperli, birli süperli hazır. Birli Malisli. Şu an Malisli vuruyorsun. Bak kuru üstünde DB attım. Bu DB'si var, DB'si var, DB'si var Arif. Torment attım. Torment değdi mi değmedi. Sabattım içine. Birliğe de dönebiliyorsan dön.
Aldım.
Dönemiyorsan 75'e çık, 75'e çık, 75'e çık. Atabey aldım 10 kanı. Çok güzel. Çık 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 çık. İsim değiştir, isim değiştir, isim değiştir.
Oğlum yavaş gitti.
Birli bir daha Arif. Birli bir daha hazır mı Arif? Birli bir daha hazır mı?
Evet.
Hazır de.
Adios gidecek.
Hazır de. Birli DB'li Allah tozu attım.
Adios vazgeçti, olmuyor maç.
Birli Malis. Malis var, Malis var, Malis var.
Tarımıran gidebilir.
Kule geldi. Torment'e var. Geldi. Toru var, toru var. Arif çık, Arif çık çık çık. Aldım onu değilimi.
Tekrar kaçayım ki tekrar.
Tamam isim değiştiriyoruz, isim değiştiriyoruz. Tamam anladı, anladı. Ayvayz önde kaldı, Ayvayz önde kaldı. Hazır 3, Ayvayz hazır önde kaldı.
Evet.
2, 1, Birli DB'li kule aldıktan sonra Malis. Malis var, Malis var, Malis var. Toplu 10 geldi, toplu 10 geldi. Çık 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 çık. Sabattım, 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 sabattım. Çok güzel. Çık. Saplı için, saplı saplı.
Şarman kürünü aldım ben sana.
CC'leri yok. Digaragon 1 ekle. Digaragon'da bekle, Digaragon'da bekle, Digaragon'da bekle. 3, Digaragon'da bekle 2. Hazırlan Birliğe, Birliğe hazırlan, Birliğe hazırlan 3, Birliğe hazırlan 2. Bekle. Kurye, kure, sabah kural, sabah kural, sabah kural. Birliği hazır Arif, Birliği 3. Arif Birliği 2, Arif Birliği hazır, Arif Birliği dön. Dön dön dön. Tek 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 tek. Malis var. Malis var, tek yiyecek. Tamam geri çık. Tor attım, tor attım. Birliğe dönebiliyorsan dön. Dönemiyorsan sal onu. Hasan, Hasan ne yapıyorsun Hasan? Net diye T'ye basıyorsun.
Şarman kürünü alacağım.
Alamadım, alamadım, alamadım. Çık, çık, çık. Lette de bekle Arif. Lette de bekle Arif.
Evet.
3, 2, Birliği çabuk tekle.
Evet.
Birliği de süper var. Şu an Malis geldi. Birliği de Malis geldi. Sabattı. Sabah, sabah dikkat.
Süper, süper, süper.
Sabah dikkat. Sabah dikkat. Onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım. Çık, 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 çık. Atabey'i aldım, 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 aldım.
Hadi. Evet.
Oğlum kahvem soğudu ya.
Aldım, bekle. Benimle bekle. Gel geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Hazırlan Subside, hazırlan Subside, hazırlan Subside, sabattım, sabattım, sabattım. Şimdi Digaragon 1, Digaragon 3, Digaragon 2, Digaragon hazır Arif, Digaragon DB'li, Digaragon Malis'te.
Hocam ben seni alıyorum. Kör, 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 kör.
Arif dikkat et, aldım yoğun.
Kör.
Arif, Arif, Arif.
Arif dikkat et, Arif dikkat et, Arif dikkat et, işlerine girme.
Kör, kör, kör.
Arif durma. Bak Mage'ye dikkat, Mage'ye koşun, Mage'ye koşun. Bak Mage'ye atak yapıyorlar, Mage'ye atak yapıyorlar. Varıyor'a vurun, Varıyor'a kör.
Mage'in kürü bende, Mage'in kürü bende.
Varıyor'a kör.
Ben de lan
Arif.
Yetişemedim, yetişemedim.
Aldım onu. Çok güzel hazırlan.
Yetiştim.
Bak Digaragon'a vur, Digaragon'a vur, Digaragon yakın. Digaragon'a vurun.
Evet.
Kör atın gerekirse.
Aldım, ölme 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 ölme. Ah!
Abi minor tutun ya.
Mage'e git, Mage'e, Mage'e, Mage'e git, Mage'e git, Mage'e git.
Çek beni, çek, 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 çek.
Aldım aldım aldım. Geri çık. Arif seni aldım şimdi. İlk önce.
Aldım, aldım, aldım. Al.
Tamam aldım ben presti.
Hazırlan, bekle,
Arif.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bekle, bilediğimde bekle, bilediğimde. Bak, bana atak verebilir sürekli. Bak ben tersteyim. Tersteyim, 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 tersteyim.
Tamam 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 tamam. Bana geliyor, hepsi bana geliyor.
Bekle, bekle, Arif, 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 DB'li, Arif, Bili, DB'li.
Ben girdim, girdim, girdim.
Arif, Bili, Malisli, yamaç, bekle, yamaç, Bili, çekin.
Evet.
Yamaç alırsınız.
Tıklı, tıklı, tıklı.
Haydi Torment'i var.
Hepsi bende, hepsi bende. Bak beni bıraktınız, beni bıraktınız.
Ayvaş'ta vur, Ayvaş'ta vur, Ayvaş'ta vur, süper, Ayvaş'ta vur, Ayvaş'ta Aldım, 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 aldım.
Size doğru döndüm. Bonka gelsin bana.
Saplı için saplı Emre, için saplı Emre'yi kuralım, Emre'yi Emre'yi
Aldım kürünü. Mekte kürünü aldım.
Aldım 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 aldım.
Bak ben arayı mesafe açmam lazım. Bizimkiler geldi, aldım, sen ölmeyeceksin ölmeyeceksin ölmeyeceksin.
Hocam tekrar kürünü aldım.
DB var, DB var, Malis var, Malis var. Malis var, Malis var. Hazırlan Dikarakon'da, Dikarakon'da al onu.
Bizimkiler geldi ya.
Tamam çok güzel. Bekle, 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 bekle. Dur. Kanka lette var ya lette. Bekle.
Bir RP soluna attım.
Ben alacağım.
Gel, gel, gel. Dur, birazdan, birazdan. Belediye hazır. Belediye beli. Hazır, hazır. Bili, bili, bili. Biliden sonra diğer belediye arıyor hazır. Süper attım. Torment gelmek üzere. Torment attım, torment attım.
Bir kürünü alayım ya kendime.
Harbiden ben oyundan çıkmıştım lan o gün.
Hazır, hazır, hazır. Belediye asas pres kesme. Asas kes. Belediye beli. Hazır, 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 hazır. Biliyi kes, biliyi kes, biliyi kes, biliyi kes. Şimdi bileceğim arıyor, belediye arıyor. Falco, Falco, Falco. Sakat bu Malis'te. Hazır sabatıyorum içine. Atamadım, attım sap. Sabattım arkadayım. Aldım 10. 10 aldım Hasan. Hasan kuleni al artık. Polis çağıracağım yoksa. Belediye hazır.
Sağdan geliyorlar, sağdan geliyorlar, sağdan geliyorlar.
Hazır, hazır. Bili, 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 bili. Hazır bili, bili, bili. Çok güzel. Gel böyle geri, gel, gel, geri gel, geri gel, geri.
Arkadan geliyorlar, arkadan geliyorlar. Dikkat edin.
Arkan geliyor, arkan geliyor. Alıyor, aldım kuleni, aldım, aldım, aldım. Bir tık geliyor.
Aldım aldım, sıkıntı yok.
Tamam gel, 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 gel.
Yamaç kürünü aldım.
Hemen Malis.
Ha Keltoş diye mageleri var bak. Keltoş diye mageleri var.
Tamam gel.
Gel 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 gel.
Burada.
Ice'de var.
Keltoş.
Lan parti.
Keltoş. Hey, hey, hey. Müslümanlar gelin böyle. Keltoş tutun. Keltoş debeli bak kulesi gelmedi hala.
Adam hala Ice'lı lan.
Zıpladığı yerde, zıpladığı yerde bulman lazım Keltoş'u. Tamam ikinci.
Gel gel, çift bilingi. İkinci bilingi yok, gel buraya.
Alıyorsa gel, alıyorsa gel. Keltoş'u bırakma. Çok güzel. Devili çekti mi?
Jack Bracer var. Jack Bracer var.
Gel gel. Jack'i sal, Devil'i tut. Devil köpeği hazır. DB'li. Hazır Devil, Devil Malis'i kanka.
Devil Staff'tayım. Devil Staff'tayım.
Kanka Malis. Malis var, Malis var, Malis var, Malis var. Bekle, bekle, bekle. Kankam, kankam benim öldü. Hemen, hemen, hemen tık tık tık. Mezar şov gelsin. Geldi.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.